Su, geçen gün bir tane dana vardı, hatırlıyor musun? Seni üzerinden attı. Hatırlıyor musun? Geçen gün bir tane dana vardı, seni üzerinden attı.
Evet.
Şimdi o dananın yanına gidiyoruz. Evet. Ahıra doğru gidiyoruz çocuklar. Ada ve Ege, hazır mısınız danaları görmeye?
Evet.
İşte geldik. Çocuklar, gördünüz mü? Ay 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 ay, ne kadar küçük bunlar.
Evet, sor seni gel şimdi gel.
Yavru bunlar, yavru da. Bak Ada, gördün mü? Seni üzerinden atanı hatırlıyor musun?
Şu diyor, şu şu.
Hangisiydi? Şu ufak olan değil mi?
Küçük küçük, evet, ufak olandı.
Bak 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 bak, arkaya gidiyor çocuklar. En arkaya gitti.
Bak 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 bak, elime geliyor, bak bak bak. Gördün mü? Yalıyor elimi, gördün mü?
Aa.
Elimi yaladı.
Evet.
Bak bak dillerine bak Ada Su, dillerinin renklerini gördünüz mü çocuklar?
Hani?
Bakın şimdi, bakın. Bakın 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 diline bakın diline.
Ha? Oo siyah.
Gördünüz mü? Mor mor mor.
Mor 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 anneciğim, evet.
Evet. Ve tırtıklı dilleri var.
Maşallah bu danalara.
Sevemiyorum.
Evet, bir sürü.
Bunlar şimdi çocuklar.
Ege dokunalım mı?
Çocuklar.
Bak baba bir şey söylüyor çocuklar.
Hani akşam çocuklar beni bir dinleyin. Akşam hani Ege, akşam dana şeyler, inekler yukarıdan geliyor ya.
Bak.
İşte bu danalar onların yavruları. Akşam geleceği zaman büyük inekler bunlarla yer değişiyorlar.
Anne ben sevemiyorum onu.
Elime tuz geldi.
Aa, sen o kadar büyüdün mü ya? He?
Tosuncuğum.
Küçük dana. Sen o kadar büyüdün mü? Ne yapıyorsun sen? Yaramazlık mı yapıyorsun?
Anne ben sevemiyorum ki.
He? Ege, beğendin mi oğlum danaları? He?
Bak anneciğim nasıl seviyor
Aa, Ada danaları seviyor.
Bak.
Anne o
Ne oldu? Ne oldu?
çatıyor.
Su mu atıyorlar?
Bak bu izin vermiyor onu sevmemize.
Ne suyu oğlum? Seviyorlar, seviyorlar. Bak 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 bak. Çok tatlılar.
Ay elimi yalıyor ya, gördün mü?
Çok tatlılar. Heh, uzat oğlum elini.
Uzat. Dur ben tuz isteyeyim biraz sizden. Bekleyin.
Tuz mu vereceksin? Ben bakmıyorum oğlum. Ne oldu oğlum? He? Bir şey yapmadım. Aa, küçük danalara bakın çocuklar. Çok tatlılar.
Hadi ne var?
Adayı üzerinden atanı gördün mü sen Ege? Bak şu en arkada o.
Hadi ne var?
Ağzında bir şey yok oğlum. Onlar onun dili. Mor. Ada, seni üzerinden atan danayı gördün mü? En arkadaydı. Küçük yavru. Nerede şimdi?
O arkaya gel.
Ha bak en arkada, en arkada. Bak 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 bak, en arkada. Çok küçük, çok küçük. İşte seni onun üzerine koymuştuk Ada. Gördünüz mü çocuklar?
Ne oldu?
Nasıl danalar? Samanlar geliyor ya, rüzgar da var.
Çocuklar biliyor musunuz? Bakın bakın burunlarına bakın. Çok ıslak burunları var. Gel bakalım burnunu seveyim.
Aa, tiplere bak ya.
Burnunda da sinekler var. Ay su kokuyor burnundan.
Aa, siz ne kadar tatlısınız danacıklar. Küçük danacıklar.
Ay şunun tatlılığına bak. Adayı üstünden atan.
Bakın en arkada. Evet, adayı üzerinden atan dana orada. Bakın çocuklar. Küçük dana. Yavru. Çocuklar bunların hepsi yavru. İneklerin yavrularına dana derler. Evet, küçük dana bunlar. Ama en arkadaki en küçük, işte adayı onun üzerine bindirmiştik. O da adayı üzerinden attı.
Yok.
Size dün göstereceğiz demiştik ya. İşte o dana, o dana.
Hadi bakalım.
Küçük dana.